Lan gök yarıldı derler ya, herhalde bu olsa gerek. Yani bak görüyorsunuz. Yağmur aslında şu anda yağıyor. Şu ilerleri sisliymiş gibi ama ben bile göremiyorum. Buğulu gibi. O yağmurun yoğunluğundan dolayı yani o kadar sert yağıyor ki şu anda. Telefonu dışarı çıkartamıyorum hani. Şu evin şeyinden olan şey, yağanları görüyorsunuz şu anda. Yani şu ilerleri normal görünüyordu. Ya bildiğin sanki sis tabakası varmış gibi görüyoruz şu anda. Ya ama yani <laughs> öyle bir yağmur yok ya. Oy maşallah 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 subhanallah. Gök yarıldı olayı yani. Ben de ilk defa bu kadar yoğun bir yağmur yağışı görüyorum. Hemen hemen bir beş on dakikadır böyle yani. Şimdi çekmek aklıma geldi. Hoş. Orada hasta civcivler vardı da onlara ilaç içiriyordum. <laughs> Sesini duyuyordum ulan, bir baktım civcivi götüreyim dedim ama bu yağmurda ben çıkarsam <laughs> bir daha zor. <laughs> Yani sırılsıklam olurum. Neyse, Allah'ın hikmetinden sual olunmaz derler ya. Maşallah.